Merhabalar, ben Pelin Kesebir. Sosyal psikolog ve kişilik psikoloğuyum. Uzmanlık alanım da mutluluğun psikolojisi. Mutluluk bizim ebeveynler olarak çocuklarımıza verebileceğimiz hediyelerin en başında geliyor. Neden böyle dedim? Çünkü biz mutlu olduğumuzda çocuklarımızın da daha mutlu çocuklar ve daha sonra da daha mutlu yetişkinler olma ihtimalleri artıyor. Nasıl oluyor bu? Elbette ki genetik faktörlerin de bir rolü vardır ama bunun da dışında biz biliyoruz ki ebeveynler çocuklarına rol modeli işlevi görüyor ve biz çocuklarımıza mutluluk becerilerini modellediğimizde ne gibi beceriler? Örneğin daha iyimser olmak, örneğin zorluklarla daha iyi baş edebilmek yahut öz saygı sahibi olmak, öz değer sahibi olmak. Tüm bunlar çocuklarımıza geçiyor. Keza biz daha mutlu olduğumuzda çocuklarımızla daha güvenli, daha güzel ilişkiler kurma ihtimalimiz artıyor. Yine mutluluğun bulaşıcılığından dolayı biz daha güzel, daha olumlu bir aile ortamına sahip oluyoruz. Tüm bunlar bize gösteriyor ki mutluluk becerilerimizi arttırmak aynı zamanda iyi ebeveynlik becerilerimizi de arttırmak demek. Yani biz mutluluğun sebeplerini öğrenir, kendi hayatımıza geçirir ve daha mutlu bireyler olursak çocuklarımıza da çok daha mutlu bugünler ve yarınlar hazırlayabiliyoruz. Aynı zamanda şöyle de ilginç bir nokta var ki daha mutlu bir insan olmak için gerekli becerilerle daha iyi bir ebeveyn olmak için gerekli beceriler birbiriyle çok benzeşiyor, çok örtüşüyor. Ne gibi becerilerden bahsediyoruz bunu söylediğimizde? Örneğin insanlarla sevgi ve saygı dolu, yakın, sağlıklı ilişkiler kurabilme becerisi. Bu hem daha mutlu insanların hem de daha iyi ebeveynlerin sahip olduğu bir özellik. Biz bu konuşmamızda bunu ve başka becerileri hem daha iyi bir ebeveyn hem de daha mutlu bir insan olmamıza faydalı olacak becerileri konuşacağız. Daha iyimser bir insan nasıl olabiliriz? Hayata, kendimize, başka insanlara karşı nasıl daha yapıcı ve daha olumlu yaklaşabiliriz? Bunları konuşacağız. İnanıyorum ki hem kendiniz hem çocuklarınız için daha mutlu yarınlar hazırlamak istiyorsanız bu konuşmadan alacağınız şeyler olabilir.